Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağım. Maalesef petlerim çalındı. Yanımda kuzenim var. Evet. Ses çıkart.
Merhaba.
Evet, telefondan konuşuyoruz. Şimdi ona ışınlanacağım. Hadi bakalım. Onun da hiç peti yok. Onun da bir sürü peti vardı. Çalındı. Değil mi?
Evet, maalesef bir dolandırıcıyla karşı karşıya kaldık.
Aynen arkadaşlar. Scammer yedik. Scam yedik.
Petleri aynen çalındı.
Şimdi arkadaşlar e, serverda dilenci yapacağız. O, o benden birazcık daha iyi olduğu için nasıl diyeyim yani anladınız siz. Ben de şu an sadece Ginger Cat var, Ultra Rare. Bir de diğer boş boş petler var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi e, geldim ortaya. Ay gel, geldim ne ya? Geldim ortaya. Arkadaşlar şu an ben kuzenime ışınlandım ama dört N bir K yapar benim kuzenim değil. Benim Roblox'taki bir tane arkadaşım. Benim kuzenim bu. Evet. E, şimdi trade atalım birilerine. Zengin birisi var mı lan? Var mı lan zengin birisi? What the heck? Lan. Aha, benim arkadaşım. Attım arkadaşıma trade arkadaşlar. Kabul etti. Ginger Cat koyayım, bakalım ne verecek. Oha, Right Buffalo. Bence vermez. Verebilir. Oha, Fly Right Blue Dog. Arkadaşlar, Fly Right Blue Dog olmuş. Arkadaşlar verecek mi? Vermedi. Vermezdi zaten. Bir daha trade atacağım. Oha, Starfish de var ama ben Blue Dog'u çok seviyorum. Elvin, serverda Blue Dog var.
Oha, bir dakika, ben evdeydim. Gel- geliyorum ortaya, tamam mı?
Gel.
Ben sana ışınlanacağım. Bekle.
Neredesin?
Bekle ya da ben şey yapayım. Oyun kasıyor ben de sana ışınlanınca. Yürüyerek geleceğim.
Gel. Yine trade attım o adama. Ay arkadaşım, adam diyorum. Evet, yine Ginger Cat'imi koydum. Daha bir sürü pet koyacağım. Oo, onda da Ginger Cat varmış. İsmi de Garfield. Benimki de Ginger Cat normal. Evet, bakalım verecek mi Blue Dog'u? Please yazayım. Ya da gerek yok. Allah'ım inşallah verir. Declan yaptı.
Arkadaşlar şimdi bir daha trade atacağım.
Hala ortada mı o?
Efendim?
Hala o ortada mı?
Evet ortada.
Tamam. Peki ben de gitmek üzereyim.
Nerede ya? Ha buradaymış. O da Türk galiba. S C D Team Mustafa. Aynen S C D Team. O da. Hep kabul ediyor ama peti vermiyor. Ya bak bu sefer ver. Oha! Ya bir kere ver ya. Please. Efendim?
Bu falası olan kız mı?
Aynen.
Tamam. Peki ben de ona trade atacağım.
Hadi ya.
Tamam.
Evet kuzenim şu. Bakın. Sonra ver ama. Tamam. Arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Evet. Sonra ver ama yazdı. Galiba verecek. Elvin sonra ver yazdı.
Oha gerçekten neredesin şu anda?
O kızın yanındayım. Gel, vereyim mi sonra geri?
Yani bilmiyorum.
Yemin et. Tamam. Yemin ederim. Yemin et yazdı, yemin ettim. Evet. Verecek mi bakalım? Banlarım seni yazdı galiba. Tamam. Ver. Hadi. Arkadaşlar kesinlikle scammer değilim. Gerçekten sonra geri vereceğim. Bence geri verelim. Banlayabilir. Kuzey Elvin bir trade atma bana.
Tamam dur ya bekle.
Hadi ya kabul etsene adam. Mı kız mı? Belli değil. Kız diyeyim. Hadi kız kabul et. Galiba etmeyecek.
Ya inşallah kabul eder Mustafa Ali.
Aynen. Arkadaşlar sana güveniyorum sadece bir gün. Oha bir gün yazdı. Oha tamam. Bir gün verecekmiş. Bir günlük.
Of Mustafa Ali ya.
Trade attım şimdi ona. Ok mu yazdı? Okey.
Ya inşallah verir.
Trade attım şimdi. Kabul etti.
Veriyor mu?
Oha koydu Blue Dog'u.
Of inanmıyorum.
Ekti basacağım. İnşallah verir. Bence vermeyecek ama. Verdi.
Gerçekten.
Verdi. Dur göstereyim.
İnanmıyorum.
Attım trade, dur. Kabul et. Dur şöyle mi göstereyim? Senin oyunun kasıyor şu an, kabul edemez. Bak.
Oyunum şu an fena kasıyor. İnternette de sıkıntı var zaten.
Evet arkadaşlar, Blue'da kaldık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
İnanmıyorum.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ben biraz bununla oynayacağım.